Tekrardan merhaba. Artık yavaş yavaş veri tabanı manipülasyonlarına select ve koşullar gibi basit basit yapılarla yavaş yavaş bugün bu videoda başlayacağız artık. Hemen komut CMD'mizi açalım. Run as administrator. Yes. Hemen MySQL -u root p, benim şifrem yoktu. Ve MySQL'e bu şekilde <clears throat> komut arayüzünden girmiş oldum. Database'lerimize bakalım. Show databases dedim ve evet. Şimdi buradaki en basit veri tabanlardan bir tanesi Word veri tabanı. 3 tane, 3-4 tane tablodan oluşuyor. 3 ya da 4'tü. Bakarız hemen. Use Word diyelim hemen. Show tables in Word dedim. Evet, 3 tane tablosu var bunun. <clears throat> Şimdi biz veri tabanı işlemlerinde özellikle birleşmiş tabloları kullanırken daha ziyade yani böyle küçük tablo sayısı çok az olan veri tabanlarında tabii ki bazı şeyler çok kolay olur. Kolonları görmek, sütunları görmek veya işte primary key, foreign key ilişkilerini görmek çok kolay olabilir ama büyük, çok fazla tablo olduğu zaman bu biraz daha zor oluyor. Biz bunun için hatırlarsanız biz bunları indirirken ben diğer ekranda açtım. Şurada paylaşayım hemen. Veri tabanının yapısını gösteren Entity Relation Diagram'ı da almayı tercih etmiştik. Bu bizim için önemli çünkü bu tablolar arasındaki ilişkiyi gösteriyor. Tabii ki tablolar arasındaki ilişkiyi görmenin farklı yolları var. Bunu normalde komutla da yapabileceğimiz şeyler var. Yani birebir tablolar arasındaki ilişkileri eğer yabancı anahtar, işte birincil anahtar, ikincil anahtar gibi onları görmek için hangi tablonun primary key'i hangi tabloda yabancı anahtar olarak kullanılmış onları tek tek görebiliyoruz aslında komutta da ama bu da çok daha pratik, yani görsel. <clears throat> O yüzden bu veri tabanlarını hazırlarken internetten indirdiğimiz videolarda dikkat ettiyseniz bunları da özellikle almakta fayda var diye konuşmuştuk. Ben bunların da tek tek hemen hemen hepsinin, kullanacağımız veri tabanlarının hepsinin internette bulduğumuz tüm veri tabanlarının bu Entity Relation, yani tablo arasındaki ilişkileri gösteren görselleri de indirmiştik veya bir şekilde bulup koymuştuk kenara. Şimdi bizim kullanacağımız World veri tabanında City, Country Language ve Country adında 3 tane tablo var. Ve bunlar birbirine ilişkileri var. <clears throat> Değil mi? Her city, her şehir bir ülkede olmak zorunda olduğu için bizim ve bir şehir bir tane ülkede olabilir ama bir ülkede birden çok şehir olabilir. O yüzden city ile country arasında bir n ilişki var. Bu kısımlarına çok şey yapmak da istemiyorum şu anda. Çünkü bunu ayrıca göreceğiz, yani aralarındaki o <clears throat> sayısal ilişkileri de göreceğiz ileriki derslerde. Ama şu an hani basitçe bir mantığını söyleyecek olursak. Ve country language ve country arasında da şöyle bir ilişkiden bahsedebiliriz. Bir ülkede birden fazla dil konuşulabilir. Bir dil birden fazla ülkede konuşuluyor olabilir. Değil mi? Mesela İngilizce birden fazla ülkede konuşuluyor ama Amerika'da hem İspanyolca hem İngilizce konuşuluyor gibi. Yani çoğa çok ilişki gibi düşünebiliriz. Bu tablolarda bu ilişkiler düşünülerek hazırlanmış. Ama biz şu an için sadece basit select işlemleri yapacağımız için bu videoda biz o kısmıyla ilgilenmiyoruz. Şu an en basit, en pratik olarak city'den başlayalım. Bizim tabii ki en büyük, bütün her şeyi seçebileceğimiz komutumuz select all diye söyleniyor. Select all, okunuşu select all ama yazılışı select yıldız. From city dedim ve bakın nasıl aktı veriler. Şimdi burada binlerce kent var. Binlerce, onlarca, yüzlerce ülkenin binlerce şehri var. <clears throat> Bizim bu kadar çok şehrin, işte 4000 kusur tane şehrin böyle akması bizim için çok efektif değil. Ama şu anki bilgilerimizle biz çok daha iyi seçim yapamıyoruz. O yüzden hemen en başta ben bu akışı bu kadar çok verinin akmasından ziyade çok basit hemen belli bir 15-20 tane veriyi görsek bize yetecek. O yüzden size select ile beraber bugün limiti de söylemek istiyorum. <clears throat> Normalde belki birçok programlama dilinde limit kullanılmıyor. Yani sorgu kısmında da yaptırılan çalışmayabiliyor veri tabanına sorgu yaparken ama veri tabanı MySQL'in kendi içinde bu var. O yüzden hemen select yıldız from city dedim. Bakın arkasına limit 20 dedim. Bu bana ilk 20'yi veriye getirecek. Neye göre ilk 20? Onu daha sonra değiştirme şansımız olacak ama şu an için en soldaki sütuna göre, yani primary key'e göre getirecek. Gördüğünüz gibi ID'sine göre <clears throat> Muhtemelen bakmadık şu an, hani şeyini bilmiyoruz. O şu tabloda var mıydı? Özür dilerim, diyagramda. Nerede o diyagram? Şu. Evet. Aa, evet, bakın city ve ID değil mi? Primary key'miş. Ona göre sıralama yapıyor. Bu sıralama değiştirilebilir. Başka diğer sütunlara göre de yaptırılabilir. Ama bununla ilgili hani bir sorun yok. Sadece ben burada limit koymamızın nedeni önümüzden akmasın böyle veri. O yüzden bu şekilde yapalım dedi. <clears throat> Şimdi tabii siz bunu illa limiti normalde de hani çok belki kullanışlı olmayabilir gerçek bir programlama diliyle çalışırken. Belki pagination kullanmak daha mantıklı bile olabilir birçok durumda. Ama biz burada hemen basitçe yaptığımız işi için işi biraz <clears throat> burada gözüm yani görselliğini çok bozmama adına bu şekilde yapmış olduk. Ben şunu küçülteyim tekrardan. Şimdi select yıldızla, select all'la biz bütün sütunları bu şekilde getirebiliyoruz. Ama bizim hani bu tablo için 5 tane sütunumuz vardı. Peki bir tabloda 5 tane değil de 50 tane sütun olursa ne yapacağız? Bunları tabii ki belli sütunlara çağırmak, böyle hani görseline kendimizin de görebileceğimiz şekilde bu sorguyu yapmak için biz aslında sütunları seçebiliyoruz. Onu da şöyle yapıyoruz aslında, select'ten sonra all demiyoruz da, yani yıldız demiyoruz. Yıldızı sildim. <clears throat> Burada diyelim ki ID'yi almayalım. ID'nin şu an bizim için çok bir anlam ifade etmiyor olabilir. Yani o çünkü sadece sıralamayla ilgili bir şey. Ama burada bizim esas olan name, country, code, district, population sütunları çok daha bizim için kıymetli veriler içeriyor. Biz istediğimiz sütunları seçmek istiyoruz ve yazıyorum. Name'i seç benim için. Yanına country code da olsun hadi. Country code ve yanına district'i de koyalım. Bakın 3 tane. Population'da almayalım şimdilik. Seçtim. Gördüğünüz gibi 20 tane kayıt geldi. Ama benim sadece istediğim sütunlar geldi. Böylece ne yaptım? <clears throat> Aslında istediğim sütunları da seçebiliyorum ve her zaman bütün sütunları seçmem gerekmiyor. Şimdi bu videoda yine select'in basit bir kullanımı, koşullu select'e geçmeyeceğiz bugün. Ama biraz daha bu sütunların seçimiyle ilgili ufak bir düzenleme daha belki yapmak mantıklı olur. Bizim MySQL'de kullandığımız aslında bu seçtiğimiz name sütununun biz Diyelim ki bu şehir adıydı. Ben şehir diye değiştirdim. Tablomun başlığının böyle görünmesini istiyorum. Country kodu da as dedim. Şu büyüğü de as'i de büyük yazayım. Bir şey olduğunu göstermek için şehir olarak göster dedim. Country kodu, ülke kodu, oops, kodu değil kodu, değil mi? District'i de yine bir as diyeyim. District de aslında vilayet gibi bir anlamı var. Ne diyeyim ona? Vilayet diyeyim hadi. Belki eyalettir. Çok bilmiyorum. Çok hatırlamıyorum şu an İngilizcesinin ne olduğunu. Ama bakın, ben bunu yaptığım zaman yeni select'imde gelen sonuçların başlıklarına bakarsak artık name yerine şehir, country code yerine ülke kodu, district yerine de vilayet yazdık. Bu şekilde de böyle bir kendimizde biraz bazı şeyleri select kullanırken değiştirme şansımız vardı. Bizim bu şimdilik çok basit bir select uygulaması olarak şey yapsın. Bir sonraki videoda koşullu selectlere geçelim ve sıralama, yani bizim yaptığımız selectlerle seçtiğimiz verileri nasıl sıralarız ona bakarız bir sonraki videoda. Bu videoda burada kalalım. Size önerim tekrardan bunları pratik yapmanızda fayda var oturması için. Ayrıca takıldığınız yerler varsa daha önceki videolarda ben path ayarları nasıl yapılır, kurulum nasıl yapılır, bu veri tabanları nereden bulduk, hepsi kanalda var. Daha önceki videolarda ve videoların giriş resimlerinde önlerindeki ona ne deniyor bilmiyorum. Ama oradaki takip ederseniz orada bir numaralama var. O mantıksal bir numaralama aslında. İlk başta işte 1 ile başlayanlar işte kurulum vesaire ayarlar şunlar bunlar. Şimdi veya 2 ile başlayan, ben şu an hatırlamıyorum hangisiydi ama şu anda artık biz veri tabanları için üzerinde manipülasyon yapmaya başladık. İlk başta select kullandığımız için hazır veri tabanlarını kullanıyor olduk. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.